Döner ve Döner tüm Türkiye'de geçmişten günümüze kadar damaklarda taht kuran döner lezzetini hiç değiştirmeden iki bin on dokuz yılında döner severlerin hizmetine uygun fiyat ve kaliteli hizmet anlayışıyla sundu. Bu lezzeti Türkiye'nin farklı noktalarına ulaştırmak için başlayan serüvende atılan ilk adım İzmir Alsancak konsept mağazası oldu. Türkiye'de dönerciliğin restoran konseptine geçiş süreci de böylece başladı. Kendi üretim tesislerimizde Anadolu'nun yaylalarında beslenen hayvanlardan tedarik ederek helal kesim çerçevesinde en güzel yerlerini ayırıp oluşturduğumuz dönerimizi dönerseverlerle buluşturduk. Ayrıca döneri kalite, hijyen ve uygun fiyat harmanından geçirerek en önemlisi de güler yüzlü personelimizle üreten ve satabilen bir konsept haline getirdik. Tek tip dönercilik mantığından sıyrılıp, franchise şubelerimizde inovasyon ve ürün çeşitliliğimizi artırarak gereksiz maliyetlerden kaçınıp karlılığı ön planda tutan bir yapıyı işletmek isteyen franchise adaylarına bayilik sistemi sunduk. Tüm bunların yanı sıra gelen talepleri değerlendirerek yan ürünler ve farklı menü seçenekleri oluşturup döner ve döner markasını sunum zenginliğiyle de ön plana çıkartmayı başardık. Kendi yemediğimiz döneri döner severlere yedirmeyiz anlayışıyla kesim sürecinden başlayarak profesyonel bir şekilde ete özen gösteriyoruz. Özel baharatlarla marine edilmiş, sinirlerinden ayıklanmış yüzde yüz kırmızı eti yaprak şeklinde ve taze olarak bayilerimize dondurulmadan sevk ediyor, şubelerimizde ustalarımız tarafından günlük şişe takılarak döner severlerin hizmetine sunulmasını sağlıyoruz.
Döner ve Döner, gördüğü yoğun ilgi sonucunda ilk altı ayında gelen bayilik talep ve şube açılışlarıyla önemli bir zincir franchising markası olacağının sinyallerini vermiş oldu. Yurdun dört bir tarafında açılan şubeleriyle dönerseverlerle buluşan Döner ve Döner, standartizasyon ve kalitesinden ödün vermemesinin karşılığını artan şube sayısı ve şubelerde artan satışların daha çok memnuniyet ve daha tatminkar geri dönüşleriyle ülkemiz çapında yaygınlaşması olarak aldı. Memnun ayrılan her müşteri daha çok müşteri demektir prensibiyle hareket ediyor ve kalitemizden ödün vermeden çalışmaya devam ediyoruz. Yeni şubeler açmaya ve en önemlisi Ar-Ge faaliyetlerimize devam ediyoruz. Döner ve Döner, Türkiye'nin döneri.